Selam millet, ben MrHursal. Bugün yeni videomla karşınızdayım. Evet, uzun zamandır uzun video çekmiyordum. Hem de böyle kamera karşısında. Ama artık çekiyorum. Yani kısaca bugün eskiden çektiğim short videolarını izleyeceğiz. Allah'ım inşallah çok utanacağımı düşünüyorum. Yani çok utanacağımı düşünüyorum. Umarım fazla utanmam. Neyse. Hazırsanız şimdi videoya geçelim. Hem de bizim stilimizde. Evet, bunlar benim son zamanlarda yüklediğim videolar. Görüyorsunuz. Çok da göremiyorsunuz gerçi. Evet. Bunlar benim son zamanlarda yüklediğim videolar. Yani zaten şu anki şu anki sizler zaten bunu biliyorsunuz. Ama ta bir buçuk yıl öncesinde, yani muhtemelen çok azınız bunu hatırlar muhtemelen. Yani ama muhtemelen bir buçuk yıl önce daha hiç kimse, yani çok az kişi beni takip ederken çektiğim videolar. Muhtemelen bunu şu anki aboneler, yani sizler bile bilmiyorsunuz olabilir. Bilmiyorsunuz olabilir. O nasıl bir kelimeydi? Yani muhtemelen bunu şu an ki yani siz bile belki bunu bilmiyor olabilirsiniz. Zaten çok da izlenmemiş videolar. Buradan ilk buradan ilk yüklenen kısmına bakıyoruz. Ve ilk videomuzu görüyoruz. Evet. Yükleniyor. İnşallah bugün olacak. Error verdi. Bir daha deniyoruz. Bir daha bir acemilik var. Ulan. Evet, ilk videoyla başlayalım. İlk videomuz, ilk videomuz ise futbol takımları insan olsaydı.
Ne oldu lan Fenerbahçe? Ağlıyor mu lan? He? Ne ağlayacaksın lan? Unutma sen.
He, bu şey maçıydı. Ee, bu bu şey, bu şey maçıyla alakalı. Hani hani Galatasaray Fenerbahçe üç bir atmıştı ya, kazanmıştı ya maçı. O maç şey gibi bir video. O maçın hemen sonraki günde çekilmiş bir video bu.
Seninle Mayıs'ta maçımız da var. O zaman seninle görüşeceğiz oğlum. Bekle sen bekle. Yenilen
Evet, sonra Mayıs'taki maçtan bahsediyor bir de, doğru.
pehlivan güreşte durmazmış derler. Yine yenerim, merak etme sen. iki bin ikide nasıl sana altı sıfır fark attığımızı unuttun galiba herhalde. Hatırlatırım. Ama iki bin beşte sizi nasıl beş bir sokmuştuk hatırlatırım. Ayrıca bizim UEFA kupamız bile var. Oğlum ne oluyor la burada? Ne bu tantana?
Utandım. Gerçekten utandım. Siz de benim adıma utanın. Biz hepimiz berabersek, nasıl bir cümleyse, biz hepimiz, biz bir toplumuz ve benim adıma utanmanız gerekiyor. Bu video, bu videoyu izlerken siz de benimle beraber utanın lütfen, tamam mı? Kendimi yalnız hissediyorum yoksa. Kendimi yalnız hissederim yoksa. Lütfen. Orada hala konuşamıyormuşum bak. Orada da konuşamıyorum. Şu anda da konuşamıyorum. Ama şu an ben gerçekten düzeltmişim ya kendimi. Tam altı bölüm sürdü bu arada.
Arkadaşlar toplanın. Sizinle bir şey konuşmam lazım. Ne oldu lan?
Konuş abicim.
Ne bağırıyorsun deli gibi? Bir eliyle şakşak yapıyor. Adam gibi çağırsana. Oğlum görev dağılımı yapmamız gerekiyor. O yüzden çağırdım. Neyse. Şimdi ilk olarak alışveriş yapma.
Görev dağılımı. Çok önemli.
O iş sende kanka. Tamam mı? Elektrik ve su doğalgaz faturalarını ödeme. O iş de sende kanka. Bana da yemek yapma düşüyor.
Bu da sende kanka. Valla. Hak etti. Yani yalan yok.
İsmet bu arada... İsmet nerede?
Ha işte en komik yerlerden biri burası.
Kanka şimdi şöyle oldu. Sen geçen hafta annenlere gittikten sonra biz üçümüz evde film izlemeye başladık. Film izlerken film yarısında bir anda sinyal gidiverdi. O sırada İsmet çatıya çıkıp antene bakmak istedi.
Gidiverdi şu.
Antene bakarken ayağı kiremidin üstünden bir kaydı.
Yok şöyle yaptım ya.
Ki Münevver teyzenin yeni yıkanmış perdesine dolandı. Daha sonra daha sonra perdeyle beraber elektrik direğine bir çarptı.
Evet.
Çarptıktan sonra da kaldırımın en köşesindeki kaldırım taşına kaburgasını bir vurdu. Hala yoğun bakımda. Vay be çocuk resmen
Kaburgasına vurdu diyorum bu arada. Maşallah İsmetçim başına gelmeye kalmış. Git bir gusül al ya. Öyle şey mi olur? Evet şimdi Gamer Kerem ve Misafir Çocuğu adlı videomuz ge- var. Geliyor ne var? Neyse.
Jitter click. Öl artık. Öl.
Bu arada Click öl artık öl lafı çok eskilerden gelen bir laf bu arada. Neyse. Yani çok eskilerden diyeyim. Oyun neyse. Çok da konuşmayayım. Eski yani. Kökeni eskiye dayanıyor.
İşte bu. Nasıl koyduk ama. Ne be Kerem
Oy, o nasıl bir kapak sesi lan? Kulaklarım çınladı. Deprem oldu burada şu an. dokuz nokta sekizlik deprem sebebi.
abi? Senin burada ne işin var lan? Hiç annemlerle misafirliğe geldik öyle. Hem misafirliğe gelmişken belki Kerim abinin evinde bilgisayar oynarım diye düşünmüştüm.
<laughs> İpneliğe bak şöyle. Şunu ben yine bok gibi yerde durdurmuşum.
Hayatta bilgisayarı vermem. Asla. Anne, Kerim abi bana bilgisayar oynatmıyor.
Bakın çocuk sesi buradaki çok güzel yapmışım ha. Siminci ya. Çocuk sesini çok rahat yapabiliyorum. Ama baba, bakkal ya da ne bileyim büyük bir amca rolünü yapamıyorum mesela.
Mesela bu size bir daha yapmaya çalışayım şimdi. Anne Kemal bana bir şey vermiyor. Bak oluyor mesela. Ben de oluyor. Ama mesela bir de şey yapayım. Baba ses yapayım mesela. Oğlum kalk ekmek al lan. Mesela bu da az çok oluyor. Ama şimdi çok, çok da olmuyor. Ama en azından buradaki kadar bok gibi değil yani.
Tamam lan, anneni çağırma, gel. Gel Allah'ın cezası gel. İşte böyle.
Tabii o zamanlar bilgisayarım yok. Böyle şey yapıyorum. Masaya vuruyorum böyle parmaklarımla şöyle. Tabii artık bilgisayarım olduğu için buradan çekim yapabiliyorum. Allah'a şükür.
Şu
Bir maşallah alırım bu arada.
Şu V'ye basarak ilerliyorsun, tamam mı? Şu R bire de basarak ateş ediyorsun. R ikiye basarak da bomba atabilirsin, tamam mı? Anladın mı? Tamam ya, anladım anladım. Gider
Bu arada bu tuşlara böyle V'ye bas işte şu ikiye bas falan filan diyorum ya. Onun hepsini ben internet kafede G T A beş oynarken öğren- öğrendim bu arada. Yani orada o tuşa basınca öyle yapıyor diye ben de burada onu cümle haline getirmişim.
misin lütfen? Eh peki. Ah be, vuruyordum ya.
Ah be buyurdum ya.
Aa, bildirim geldi. Ne yazıyor? G T A beş virüsüz bedava indi.
Ama çocukluğunu da gerçekten bok gibi yapıyormuşum bu arada ya. Tipe bak, şu tipe bak ya. Nerede şu tipsiz maymun suratlı hayvan? Nerede bu çocuk? Gerçi hala tipsizim de. Buradaki kadar da değilim Allah'a şükür.
Çok iyi. İndireyim o zaman. Açılmıyor. Bilgisayar mavi ekran oldu. Ne yapacağım ben şimdi?
Hayır.
Ne oldu bilgisayarda? Evet, jitter click. Öl artık.
Bu arada videonun devamı orada kesilmiş. Çünkü şey video bir dakika yirmi beş saniye uzunluğuydu. Instagram'da o videonun tam hali var. Instagram'da mister Uysal bu arada. Takip, takip etmeyi unutmayın. Orada şöyle güzel bir takipçi yapalım yani. yüz takipçi yapalım oraya. Neyse. Öğrenci buçuk geç.
Evet. Vay be, demek Hogwarts burası.
Heh. Evet, bu video beni Harry Potter'a benzeten insanlar için çekilmiş bir video. Zamanında çok Harry Potter'a benzetiyordum bu arada. Hiç hala benzetiyorum. Onun adına böyle bir şey yapmak istedim. Harry Potter Türk olsaydı diye.
Hadi bakalım. Merhaba.
İlk sonunda mister Uysal ismine geçmiş ama şey Mister'ı kısaltmak değil uzatma olarak yani Mister diye yazmış.
Ben Harry Potter.
Yani aynı sayılır.
Ama siz bana haydi diyebilirsiniz.
Hayır.
Aa,
Çok komiksin kanka. Çok komiksin. Bak bütün herkes şu an sana gülüyor. Ama şakandan değil. Mal olduğundan. Ben niye böyle yapıyorum?
aa, sen seçilmiş kişi misin?
Yok bu sıçılmış kişi.
Hı hı. Peki o alnındaki iz gerçekten var mı? Ne izi?
TEDAŞ.
Tayfun Yılmaz izden anlamıştık bunu. Demek istediğim şey.
Hande teyze. <laughs>
Allah'ım. Şakalarda ne kadar bok gibiyim lan.
Tamam kanka şakaydı ya.
Bu arada şaka yaparken de gerçekten o tepki vermişim yani şöyle. Şu an mesela aynı tepki verebiliyorum. Verdim de.
Alnındaki yara izinden bahsediyorum yani. Aha. Evet, yara izi gerçek.
Kameraya niye bakıp söylüyorsun? Reisim gerçek. Bakın. Siz de görün.
Vay, bu bayağı havalıymış ya. Hı hı. Neyse, bari birazcık okulda turlayayım.
Alttan da müzik açtılar bu arada. Hani var ya. Bu arada altta müzik çalıyor. Hani ee, şey yakışıklı güvenliği arka kulübü müzik var ya. O çalıyor bu arada şu an. Valla. Valla o çalıyor. Belki diyorsunuzdur.
Arkadaş bu okulda da hiçbir şey yok ki. İki saattir geziyorum. Neyse hazır asanın elindeyken ben iki üç
Asaya bak. Tahtadan kalem o. Füso.
numara yapayım. Mesela ne yapsam? Buldum. Takip etmeyi unutmayınız.
Takip etmeyi unutmayınız. Güzel sonunu iyi bağlamışım. Devam edecek.
Vay be. Oğlum. Efendim baba. Sana bir şey soracağım.
Sana bir şey soracağım. Evet. Hepimizin gergin hissettiği o an. Bir, oğlum sana bir şey soracağım. İki, evet ben babasıyım. Yani biri, baba, biri babanızın telefonundan arar ve muhtemelen sizin hakkında bahsediyordur. Bak, babanız evet ben babasıyım dediği anda orada film kopar. Biliyoruz.
Ya ben ne yaptım ki gene acaba ya? Hay ne yaptığımı da bilmiyorum ki. Ne söyleyecek acaba? Allah'ım sen bana yardım et.
Bak o ne çocuk acaba derken gerçekten rolü yapmışım da Allah sana yardım etmeyince de olmamış.
Bir dakika.
Yani şimdi orada rolü, rolü yapamamış.
Lan?
Bir tık yaşananlar. Şerefsiz. Cüzdandaki parayı da almıyor bu arada. Cüzdanı alıyor direkt. Hayvanlık budur. O değil de kameraya kadrajdan sığmaya çalışırken kafa böyle belimi eğmeye çalışıyorum. Kambur oldum. İki saatte böyle duruyorum ya.
Şu bizim kumandayı gördün mü?
Evet. Gidiyor.
Ana bayılı hıyar.
Ana bay. Lan Demesko çocuk orada alttan sıçtı korkudan.
Yorum.
Of ya, iftara kaç saat kaldı?
Heh.
Daha şuracıkta bayılacağım ya.
Orucu bozarken babasıyla yakalanan çocuğun kötü sonu. Bu video,
Aha.
bu video Ramazan'dan önce çekilmiştir. Bakın. Bu yazıyı yaz, yazdığım halde bana o video attığım gün Ramazan muhtemelen birinci günüydü. Yani iki bin yirmi üç Ramazan'ı. Birinci günüydü. Ve herkes yorumlarda hep bana sövmüşlerdi. Hatırlıyorum bu videoyu. Tabii keşke böyle hatırlamasaydım.
Hazır kimse yokken bari ben de su içeyim. Hmm. Acaba su içsem mi? Ama orucum bozulur. Neyse kimse yokken içeyim bari. İftarda anlamazlar nasıl olsa.
Harekete bak, böyle gargamel misin oğlum sen? üç. Lukur lukur üç. Lukur lukur üç.
Oh be, dünya varmış ya. Lan oğlum sen burada ne yapıyorsun? Hayırdır? Baba? Niye su içiyorsun?
Bak.
Ee,
Açıyı gördün mü? Bak. Şöyle telefon kalkıyor. Şöyle oluyor. Çekerken böyle yaptım bu arada. Harbiden böyle şöyle, şöyleydi. Şöyle. Şöyle. Şu. Güzel geçiş.
şey... Lan bana ben yoksa sen oruç tutmuyor mu lan? Ya tutmuyorsan tutmuyorum, Allah Allah. Zorlama.
Mesela Türk var, zorlanma. Yo. Harbiden bu arada rapçi hareket yapmış şöyle.
Hey, Zebani Bey, acaba altmış bir gün tutsak geri dönebiliyoruz mu? Of ya.
Şimdi yalan ne kadar böyle biraz utanç verici de olsa ilk videolar. Bu sonradan çektiğim videolar gayet güzel bu arada. Yani beğendim.
Çocuk.
Aa, bir dakika.
Abi bir sen
Bu benim bu benim bu benim Mami'yle çektiğim ilk video lan. Kuzenim var ya. Yani kuzenim Muhammed. Kendisini tanırsınız zaten videolarımdan. Az çok. Bu benim ona çektiğim ilk video.
buraya bakar mısın?
Var kardeşim, işim var.
Gel ya.
Dedim ya. Allah Allah.
Yapacağın işe sokun.
Ne? Gel lan buraya.
Arkada da Karayip Korsanları müziği çalıyor. <laughs>
Es-salâ.
Biraz alaycı bir gülüş yaptım, evet. Güzel video. Sonunda böyle Muhammed'in böyle böyle ağzını açması, benim böyle ağzı böyle yum- yumruk koyma çok güzel. Ve sonraki Muhammed'in duruşu.
Neyse.
Abi bir saniye buraya bakar
Çocuklar, bir toplumun başka
Evet, bu video bu video Instagram'da benim ilk yüz bin izlenmeyi geçen videom. Yani en çok böyle izlenmiş videolarından biri. Bu video Gumball'la alakalı bir video. iki bin yirmi çocukları o sadece bir ev. iki bin yedi ile iki bin on iki çocukları arası. Ve Instagram'da yorumlarda, şu an tabii YouTube'da devre dışı yorumlar. Instagram'daki yorumlarda ee, böyle birçok kişi yazmış işte iki bin altıya ekle, iki bin ikiye ekle, iki bin on altı demem hatırlıyorum. Biliyorum yani. Abicim ben onu öylesine yazdım. Yani ona cidden böyle harbiden öyle orası sadece bunu gördü demek için değil. Öylesine yazdığım bir şey. Yani belki iki bin yirmi çocukları da belki hatırlıyordur. Belki o şu an mesela geceleyin Cartoon Network'te yayınlanıyor. Belki izleyen çocuk bilir ya da ne bileyim YouTube'da izleyen çocuk bilir. Ve bu da benim ee, Instagram'da en çok izlenen videom. Tabii bu benim çektiğim video değil. Bu sadece benim öylesine yaptığım böyle edit tarzında bir video. Ortaokulda kurulan dostluklar diye. Biraz üzücü bir video. Ama bile yani dostluğun en güzel olduğu yıllar belki iki bin, iki bin ne alaka? <laughs> iki bin ne alaka? Şey, ortaokul dönemleri olabilir. Çünkü yani nasıl diyeyim? Yani çocuklukla ergenlik arasındaki bir nokta var. Ve o nokta ortaokul noktası. O zaman hiç böyle nasıl diyeyim? Yani böyle yine böyle saf temiz duygular var. Hem de böyle sıkı dostluk yani böyle. Mesela belki lisede öyle olanlar vardır da. Yani bilmiyorum yani. Ama bana göre en iyi böyle dostluk şey ortaokul yani. Her neyse arkadaşlar, bugün benden kadardı. Eski shortslarımı izledim. Yani en başta birazcık utandım ama sonrasında böyle sevmeye başladım yani. En azından kendimi geliştirmişim. Her neyse. Bugün benden bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.